Yani öncelikle TÜSİAD'la ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklama günlerdir zaten kamuoyunda aynı yönde e, Cumhur İttifakı'ndan gelen tepkiler vardı. Yani TÜSİAD'ın e, bugüne kadarki e, iktidarlar üzerinde vesayet özlemi, vesayet odağı oluşturmasının bir benzeri aynı şekilde geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamalarla da nüksettiği ifade edildi. Çünkü TÜSİAD bir e, sanayici ve iş adamları e, birliği olmasından öte e, Türk siyasetine yön vermeye çalışan, siyasetin genel seyri açısından e, bir e, tavsiye ortaya koymaya çalışan ve bunu da üst perdeden yapmaya çalışan bir e, dernek haline, dernek görüntüsü veren bir kurum haline dönüştü. Yani geçmişteki e, yapmış olduğu açıklamalar da göz önünde bulundurularak ve sicilde göz önünde bulundurularak bu konularda daha dikkatli davranması gerektiği zaten defalarla defalarca ifade ediliyordu. E, yapmış olduğu açıklamalar yüzünden de zaten TÜSİAD'ın e, başkanı ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanı hakkında da bir soruşturma başlatılmıştı. Bugün de yurt dışı e, çıkış yasayla birlikte adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Yani kendileri e, Türkiye'nin genel siyasetine dair e, kendi görüşlerini ve kamuoyunda oluşan genel kanaati ifade ettiklerini söylediler ancak e, yapmış oldukları açıklamaların içerisinde teğmenler kararının bulunması, kayyum atamalarına yönelik e, itirazlarını yükseltmeleri bu konunun içeriğini bilmeden bir muhalefet partisi gibi ortaya çıkıp e, Cumhur İttifakı'na karşı veyahut da yargıya karşı bir e, üst perdeden eleştiri niteliği taşıdı. Ya bunu yaparken de elbette ki eleştiri hakları yok mu? Var. Yani bu ülkede herkesin eleştiri hakkı var. İster siyaset olsun, ister başka yönde olsun, ister yargı kararları olsun. Ancak bunu yapan kişilerin sorumluluk sahibi olan kişiler olmaları ve Türkiye ekonomisinde önemli bir e, yer e, kaplamaları kendilerinin yapacağı açıklamalarda daha sorumlu davranmalarını da beraberinde getiriyor. Yani bir muhalefet partisi gibi değil de o kurumdan beklenen iş adamları ve sanayiciler olarak o birliğin, öyle bir platformun <laughs> başındaki kişiler olarak Türkiye'nin ekonomisinin pozitif yönde daha nasıl ivmelenebileceği, ekonominin daha nasıl iyi düzelebileceği, enflasyon verilerinin nasıl daha iyi düzeltilebileceği yönünde olması gerekirken onlar bu sınırın dışına çıkıp genel siyasetin içerisinde bir e, sopa vazifesi görmeye çalıştılar iktidar üzerinde ve Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da doğal olarak bu eleştiri konusu oldu ki yaptıkları zaten yargının konusuydu. Yargıda e, hesap vermek durumunda kaldılar.
Peki. Peki şimdi bir başka başlık daha var soracağım için hemen kısa bir değerlendirme de Armağan Bey'den almak isterim. Mesele biraz sınır ihlali çerçevesinden yaklaştı Kadir Bey. Siz ne dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
İşte şunu, şu tespiti yapmakta yarar var.